Ay ne kadar korkunç bir filmdi bu böyle ya. Çok korktum ben baba baba. Uf ya babam uyumuş ya.
Abla biz de tuttuğuz. Abi yanınızda.
Ay korkma kardeşim, gel gel. Ay çocuklar, film bu. Filmden de korkulmaz ki. Hadi geç oldu, yatın artık. Bir daha size korku filmi izletmeyeceğim.
Öf, tamam anne.
Hadi gel kardeşim gidelim. İyi geceler abi babacığım. Babacığım da uyuyor. Horul horul.
Dada dada.
Kardeşlerim siz bu gece korkar mısınız?
Evet tuttu tutuş.
O zaman bir burada uyuyayım ben de, tamam mı? Sizinle uyuyayım.
Evet. Dur biz yatalım biz yatalım biz yatalım.
Hadi önce siz yatın o zaman. Ya benim hiç uykum yok. Aa, kardeşlerim ya. Uyuyamıyorum bir türlü.
A, ab, abla biz de uyuyamıyoruz.
Neyse annemler gelir, korkmayın.
Tamam.
Bey bey film bitti. Ne? Ne? Film mi bitti? Ya kaçırdım yine sonunu. Ee, yine uyuyakaldın. Hadi uyuyalım artık. Kızlar da korktu. Gene mi bu korktu cadı kızlarım benim ya.
Cadı mı?
Evet.
Ee,
Aa, senin ne işin var burada? Niye burada uyuyorsunuz çocuklar? E çok korktuk anne, ne yapalım? Korku filmi izlememize niye müsaade ediyorsun bize?
evet anne.
Ay tamam tamam, cırlamayın. Hadi bu gecelik burada uyuyun. Hadi be biz de uyuyalım. Kardeşim benim aklıma bir fikir.
Anne tütünü attı.
<laughs> Kardeşim benim aklıma bir fikir geldi. Ben arkadaşımı arayayım. Gelsin annemleri korkutsun, olur mu?
Evet, evet, evet.
Dur, telefonum neredeydi benim ya? Odamdaydı galiba. Hemen alıp geliyorum.
Abla dikkat et.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bir şey desene.
Telefon nerede? Heh. Telefon mu? Telefonum burada. Neydi bunun numarası? Neydi?
Bir, üç, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Öyle miydi? Tamam.
Evet.
Alo. Hey, kostümün yanında mı?
<laughs>
Alo Mehmet. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ya bırak şimdi Roblox'u. Akşam bize gel. Ben şimdi sana kapıyı açıyorum. Annemleri korkut, tamam mı? Tamam tamam hadi görüşürüz. Mehmet.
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 Mehmet. Mehmet. <laughs>
Ay ay ay. Ay korku filmini burada izledim inşallah. Televizyondan canavar çıkmaz. Gideyim şöyle kapıyı açayım. Mehmet neredesin ya? Hemen ona bir mesaj yazayım.
Mehmet nerede lan?
Mehmet nerede kaldın? Ha, kapıda mısın?
Tırın atlayalım.
Tamam tamam açıyorum kapıyı şimdi. Nasıl, korkunç olmuş muyum? Bak şimdi sen bana. Ay gerçekten de çok korkunç olmuşsun. Vallahi senin olduğunu bilmesem ben de korkarım. Hadi ben gidiyorum. Annemlerin yatak odasındayız. Sen de oraya gel, tamam mı? Ya da gel beraber gidelim. Ya çok komik ya. Aynı korku filmlerindeki canavarlara benzemişsin. Ya ne canavarı kızım, suratıma yeşil boya sürdüm. Evde denedim, siliyorum siliyorum çıkmıyor, annem beni öldürecek. <laughs> Ya bir şey olmaz ya, arkadaşım şaka yapmaya gittim dersin, tamam mı? Tamam hadi.
Ay evinizde de asansör varmış, ne güzel. E, zenginiz biz. Tamam tamam, ben şimdi buradayım kızlar. Bak sakın korkmayın, tamam mı? Benim arkadaşım. Ay abla. Tamam tamam kızlar.
Abla çok korkuyoruz.
Korkmayın korkmayın, şimdi hep beraber çığlık atacağız, tamam mı?
Mehmet bir şey diyeceğim. Bak annem çok tortutma, ben de çok tortayım.
Tamam tamam dur, ben şimdi onlara gidiyorum hadi. Bir, iki, üç. Hazır mısınız?
Ben de bağıracağım.
Çığlık atın. Bir.
Aa!
Oy ne oluyoruz? Bir dakika. Ne oluyor ne oluyor? Canavar.
Aa!
Çocuklar kaçın.
Aa! Aa!
Çocuklar kaçın. <laughs> Anne korkma korkma ya Mehmet o.
Anne tamam.
Ne Mehmet'i kızım ya? Yeşil suratlı bir canavar. Ya teyzeciğim benim ben, merak etmeyin. Canavar falan değilim. Ay çok sıkıldım ya. Aha burada açık bir kapı gördüm. En iyisi bu evden bir şeyler çalayım, biraz para kazanayım. Ay, çöpe saklandım bakayım. Kimse var mı? Yok, çıkabilirim.
<laughs>
Öf, çöpte çok pis kokuyor. Ne atmışlar içerisine ya? Keçi şeyi atmış.
Pis çorap.
Ay pis çorap kokladım ya.
<laughs>
Bakayım şöyle değerli bir şeyler. Oo.
Elmas.
Şunlardan da yiyeyim ya. Hırsızım ama karnım da aç. Bakayım değerli neler var. Burada sünger, makyaj süngeri var. Ben ne yapayım makyaj süngerini ya? <laughs> Yukarıda paralar vardır kesin. Yatak odasında saklıyorlardır. Hemen yatak odasına gitmeliyim.
Çorap.
O da ne? Bu evde hiç kimse uyumuyor mu ya? Herkes ayakta.
<laughs>
En iyisi ben aşağıda saklanayım. Nereye saklansam? Ha, perdenin arkasına saklanayım. Ay saklanamadım, durun.
Oraya diremiyor, öbür tarafa direbiliyor.
Nereye saklansam? Ay saklanamıyorum, bu perdeler suratıma kapanmıyor. Ne yapacağım? Yine saklanamadım. Hayır, ne yapsam? Şuraya araya girebilir miyim? Araya da giremiyorum. Sığamadım. Kız araya nasıl girecek? Neyse havuza atlayayım. Havuzda kimse beni göremez. Şöyle yatayım. Tamam. Neyse Mehmet evladım. Hadi görüşürüz. Sen de evine git. Bayağı geç oldu. Tamam mı? Kötü insanlar sokaklarda geziyor olabilir. Ay tamam amcacığım. Nasıl? İyi şaka yaptın mı Çilek?
Anne onlar oradan, anne kötü insanlar ondan tortar.
Benden korkmazlar ya. Tamam hadi gel de kapıyı kapat kız, arkamdan hırsız girmesin.
Tortarlar mı?
Tamam tamam babam kapatır. Ya bunlar da kapıları açık bıraktılar. Evlerine kesin hırsız girer bunların ya. Ne saftirik bir aileymiş. <laughs> Bu Çilek de çok saftirik. Ay evladım bak buradaki kapıyı açık bırakmışsınız. Hırsız girecekti az kalsın ya. <laughs> Zaten girdim, haberiniz bile yok. Şimdi ben yatak odasına gideyim de sizin paralarınızı bir çalayım.
Çorap parası.
Asansörde. <laughs> Asansörde çorap var.
Nerede? Evet, nerede bu altınlar? Altınlar nerede? Bu ne ya? Bebek kıyafeti çıktı. Altın dedim, bebek kıyafeti çıktı. Bulmalıyım. Oh, yataktan bana atmış, biraz zıplayayım. Bu hırsız biraz salak herhalde. Ya bu evde kasa yok mu? Altın yok mu? Ne yapacağım ben?
Para koymamışsın ki sen.
Ay anneciğim hadi yatalım. Eyvah geldiler. Şuraya saklanayım. Ay yattım, beni burada görecekler. Ne yapayım ben şurada? Popom da acıdı. Eyvah şapkam. Neresi? Burada kimse beni göremez. Hadi çocuklar, korkulacak hiçbir şey yok, tamam mı? Merak etmeyin. E, anne biz korkmadık ki zaten babacığım. Niye korkalım, tamam mı? Onun biz bir kere benim arkadaşım olduğunu biliyorduk. Ay telefonumu da alayım, Mehmet'e teşekkür ederim. Tamam. Ay yine de ben sizinle mi uyusam ya? Ben de sizinle uyumak istiyorum. Hadi bakalım. Bu da ne böyle? Eyvah! Yakalandım. Dur kaçma. <laughs> Kaçmalıyım, beni gördüler. Baba dur, polis arıyorum. Polisin numarası kaçtı?
Bir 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 otuz iki.
bir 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 otuz iki mi? Hayır. bir beş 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 yüz elli beş miydi? Hemen polisle konuşmalıyım, durun.
Yüz elli beş.
Alo. Alo. Ay daha numarayı çeviriyorum. Polis, evimize hırsız geldi, çabuk olun. Durun ben yakalayayım. Kaçma, buraya gel. Hayır çekilin. Sen görürsün, polisler şimdi seni yakalayacak sokakta. Tamam polisler geliyor.
Nani nani nani.
Çekilin çekilin. Hırsızlık vakası. Adres burası. Hemen bu suçluyu yakalamalıyım. Amca amca buralarda bir suçlu gördün mü? Yok evladım, ben akşam oldu dinleniyorum. Tamam amcacığım, iyi dinlenmeler. Nerede bu hırsız?
Be be be.
Polis de girdi içine ya.
<laughs> Her taraf çöpün içine duruyor.
Hı.
İçine.
Bu ne biçim polis?
İşine.
<laughs> Hemen saklanmalıyım. Nereye saklanacağım? Eyvah, polisi de aradılar. Çok iyi bir yer bulmalıyım. Polisin beni asla bulamayacağı bir yere girmeliyim. İşte asla beni bu çöp kovasında bulamazlar. <laughs> Saklan. Nerede bu? Nerede bu hırsızlar? Nerede bu evin sahibi ya? Ev sahiplerine mi çaldılar? Kimse yok mu? Ay polis amca, polis amca, sizi ben aradım. Evimize hırsız girdi. Çok tehlikeli, biliyor musunuz? Tehlikeli mi? Eyvah. Keşke e, silahımı falan yanıma alsaydım. Telsizimi de almadım. Karakola haber vermeliyim. Şimdi bu hırsız evin içinde mi? Vallahi biz onu kovaladık, aşağı kaçtı. Durun. Burada olabilir. Şu çadıra saklanmış olabilir. Bakayım. Yo, burada bir tek ben varım. Fotoğrafını çekiyorum.
<laughs>
Suçlu falan yok burada. Ee, nerede bu polis amca ya? Çok korkuyorum. Ay bir dakika, bir burnuma pis pis kokular geliyor. E, bu pasta burada bozulmuş. Bunu çöpe atayım da o yüzden. Bu kokuyordur polis amca. Evet ya. Ay, polis amca ne yapıyor ya? Şunu ben bir çöpe atayım. İşte polis amca, hırsız buraya saklanmış.
Ay bu ne?
Bakayım.
Ne ne?
Ay bu ne? Çabuk gel buraya seni gidi.
Pis hırsız.
Pis hırsız. Doğru karakola. Çocuklar şikayetçi misiniz? Şikayetçiyiz polis amca. Seni doğruca karakola götürüyorum. Hadi. Gel bakalım buraya. Seni gidi pis hırsız. Evet, yeni bir girdi yapacağız. Hırsızlık vakası. Hırsızı yakaladım. Aa, tebrik ederim sizi. Yine yakalamışsınız. Ee, benden hiçbir şey kaçmaz. Çok pis kokuyor. Çöp kovasına saklanmış. Yürü bakalım.
Hapis yok mu?
Hapse atacağım seni.
Hapis yok değil.
Gelecek gelecek.
Hani?
Şimdilik seni arabaya kilitlemek zorundayım. Tamam. Arabanın içerisine çıkamaz. Asla bu barikatı açıp geçmesine izin verme, tamam mı? Merak etmeyin, vermem. Seni gidi pis hırsız.
Pis. <laughs>
Ay memur bey, hırsızı yakaladınız, getirdiniz mi? Getirdim getirdim de çok yoruldum. Sabaha kadar peşinde koştum onun ama sonunda yakaladım. <laughs> Teşekkür ederim memur bey. İyi çalışmalar. Ay, teşekkür ederiz memur bey. Biz şikayetçiyiz kendisinden. Merak etmeyin.
De de de.
Arabaya hapsettim kendisini. Asla çıkamaz oradan.
Hapis. Anne ben tadını bir oyna böyle. Ay hapis yok mu? Arabadan çıkar bir sürü arabayı diklemişti. Çıkmış da.
Merak etmeyin, bu araba polis arabası. Daha güvenli. Öyle sizin arabanıza benzemez hanımefendi. Hadi.
O canımı değilsin onu sen.
İyi günler sizlere. Teşekkür ederiz.
Ay sana hiç iyi günler değil.
Bence bu hırsız buradan kaçar.
Hı hı.
Hihihi, kaçarım tabii. Şuradan. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsunuz? Hadi iyi günler. Arkadaşlar bizimle birlikte Esra Aydın kanalımda vloglar, challenge'lar, yarışmalar yapıyoruz. Oradaki videolarımızı izlemeye gelin. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.